Dizi keyfi Dorleo'yla başkadır. Keyfin kralı Dorleo, Papatyam'ı sundu.
Taze taze sebze meyve her gün gider Ayşe teyze. Kaliteli hizmet deyince ne süpermarket Tansaş, süpermarketim Tansaş.
Bir kere yaşanacak bir masaldır gelinlik. Tam yirmi beş yıldır bu masalın prenseslerine hayat veriyoruz. Nüans Moda.
Hiç görmediğiniz görüntüler, hiç duymadığınız haberler ve daha neler neler. İşte w w w nokta star t v nokta com nokta t r. Ekrandaki heyecan internette devam ediyor. Bağımlısı olduğunuz dizilerin hiçbir yerde yayınlanmamış kamera arkası görüntüleri ve fotoğraflarıyla yeni bir yıldız geliyor. Durun, daha bitmedi. Uğur Dündar'la Star Haberi'yle, birbirinden renkli programlarıyla, anlık yayın akışıyla hayatınızda yeni bir sayfa açılıyor. Fragmanlar, fotoğraflar, özel röportajlar. Bitti mi sanıyorsun? w w w nokta star t v nokta com nokta t r. Heyecan bu adreste de seninle.
Bir kere yaşanacak bir masaldır gelinlik. Tam yirmi beş yıldır bu masalın prenseslerine hayat veriyoruz. Nüans Moda.
Vodafone'dan iş dünyasını heyecanlandıran teklif. Limitsiz Ofis yirmi dört. Numaranızı Vodafone'a taşıyın. Limitsiz Ofis yirmi dört ile ayda yirmi dört liraya iş arkadaşlarınızla limitsiz konuşup mesajlaşın. Üstelik her yönü en düşük ücretle dakikası sadece sekiz kuruşa arayın. Daha avantajlısı yok. Karşılaştırmadan karar vermeyin. Vodafone.
Yeni Elidor ışıldayan parlaklık serisinin karşı konulmaz çekim gücüne hazır mısınız? Özel Crystal Shine teknolojisi içeren şampuan, saç bakım kremi ve ekstra parlaklık serumuyla ışıltının gücünü keşfedin. İnanılmaz parlak saçlar için yeni Elidor ışıldayan parlaklık serisi.
Bir kiloluk Calgon'un avantajı da büyük. Bir kiloluk Calgon alınca Vanish Koslamax hediye.
Vodafone'a numarasını taşıyanlara hoş geldin hediyesi. Şimdi Vodafone kontörlüğe geçenlere her yöne bin dakika bedava. Vodafone.
Sınırlar.
Niye durduk şimdi? Herhalde gaz alacağız abi.
Merhaba abiler.
Tanıyor muyuz bu pompayı? Kimsin? Ben şahsen tanımıyorum. Buyur canım, ne vardı?
Bugün size öyle bir gaz vereceğim ki tam size göre. Böyle sizin gibi fişek gibi dinamik abiler için. Koyayım kaptır git abi.
İpragaz değil mi?
Ee, değil ama...
O zaman ne gaz veriyorsun? Kapat canım orayı, kapat.
Ama abicim bir dinle. Bir şey...
Kapat diyorum, kapat. Esiyor biliyor musun?
İpragaz Otogaz. Gaza gelmeyin, İpragaz'a gelin.
Avon'dan yeni Ultra Color Rich yirmi dört karat Gold Rouge. Bir dokunuşuyla her şey daha parlak. İçeriğindeki yirmi dört karat altınla dudaklarınızı parlak ve zengin renklere kavuşturur. Belirgin dudaklar. Pürüzsüz ve çok gösterişli. Altın kadar değerli. Dünyanıza kim lüksün ışıltısını katıyor? Avon. Ultra Color Rich yirmi dört karat Gold Rouge. Fırsatlarla dolu Avon kataloğu için bizi arayın ve siz de yarına merhaba deyin.
Vivident Extra. Nefesini yeniler.
Cildiniz çok mu kuru? Çok kuru cilde sahip kadınlardan kullandıkları losyon yerine yeni Dove yoğun bakım vücut losyonunu denemelerini istedik. Sonuç? on kadından sekizi Dove'u seçti. Cildi besleyen yağ ile zengin nemlendirici kremin birleşimi çok kuru cildinizi çok güzel bir cilde dönüştürür. Yeni Dove yoğun bakım vücut losyonu.
Neden sevdiğin iki lezzet bir arada olmasın ki? Patos'un eşsiz çıtırlığı ve gerçek fıstıkların birleşimi. Yeni Patos Nati. Sevdiğin iki lezzet bir arada. Fındıklısı da var.
Ailede herkesi mutlu edecek bir paket var mı? D-Smart'ta aile paketi var. Aile paketinde çocuklarınızla dünyayı keşfedecek, eğlenceye doyacaksınız. Sevilen film ve dizilerin keyfini çıkaracak, Futbol Smart'la futbolun heyecanını yaşayacaksınız. Aile paketi şimdi üç yüz altmış lira yerine yıllık sadece yüz kırk dokuz lira. Ailece kaçırılmayacak bu çok özel fırsat için sizi D-Smart'ın eğlence dünyasına bekliyoruz.
Harika bir yemek yapmak uzmanlık ister. Mutfağımda lezzetin uzmanı benim. Temizliğin uzmanıysa Cif Krem.
Cif Krem, formülündeki milyonlarca mikropartikül sayesinde en zor kirleri yüzeyden söker atar.
Kurumuş sos, yanmış şeker. Cif'le kolayca temizlendi.
Yenilenen Cif'le maksimum temizlik, minimum çaba.
Bir yudumda doğar yanında,
Bekle hep doğa yanında. Bir yudumda doğa yanında. Tam ekle hep doğa yanında.
Şov benim hayatım. Müziğim, dansım, saçlarım. Benim dünyamda kepeğe yer yok. Clear'le saçlarım yumuşak ve güzel. Bu yumuşaklığı seviyorum. Clear işe yarıyor. Saçlarımı yumuşacık yapıyor. Benim adım Nicole. Clear, kepeğe son. Sadece yumuşak saçlar.
Kipa'da dört köşe günleri devam ediyor. Haftanın dört gününde dört farklı reyonda yüzde yirmi indirim. Üstelik marka sınırlaması olmadan. Yarın tüm paketli peynirlerde yüzde yirmi indirimi kaçırmayın.
Gündüz ve gece güzel bir cilde sahip olmak için çözüm kimde? Avon'da. Yeni Solutions Day and Night. Günlük cilt bakımınız için çift bölümlü tek çözüm. Gündüz formülü cildi canlandırır ve korur, gece formülü makyajı temizler ve cildi besler. Pahalı ve karmaşık cilt bakımına veda edin. Canlı ve parlak bir cilde merhaba deyin. Gündüz ve gece sistemi daha etkin bir cilt bakımı için bir arada. Solutions ürünleri için bizi arayın ve siz de yarına merhaba deyin.
Peugeot daha güzel bir çevre için yolu açıyor.
üç yüz sekiz yüz on beygir H D I. Yakıt tüketimi yüz kilometrede beş litreden az. Kilometrede sadece yüz otuz gram karbon salınımı.
Ee, beğendik mi?
Bugün aldığınız bir Peugeot, yarın hepimizin geleceği. Blue Line iki yüz yedilerde ilave bin T L'lik çevre koruma desteğiyle üç bin dört yüz elli T L'ye varan indirim.
Bir kiloluk Calgon'un avantajı da büyük. Bir kiloluk Calgon alınca Vanish Koslamax hediye.